Olay altı Nisan iki bin yirmi üç günü Şahinbey ilçesi Güneş Mahallesi'nde meydana gelmişti. İddiaya göre iki grup arasında çöp atma meselesi nedeniyle başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşmüş ve kavga sırasında ateşlenen silahlardan çıkan kurşunların hedefi olan görev iznindeki polis memuru Mehmet Ali Kuş'la Ali Çekiç isimli şahıs hayatını kaybetmişti. Öte yandan polis memuru Mehmet Ali Kuş'la Ali Çekiç isimli şahsın öldüğü olayın detayları ise ortaya çıktı. İddiaya göre olay günü zanlıların polis memurunun kardeşini sopalarla darp etmesi üzerine olay yerine giden polis memuru ortamı yatıştırmak için beylik tabancasıyla havaya bir el ateş etti. Bu esnada şahıslar polisin silahını almak isterken yaşanan kargaşada silahtan çıkan kurşunların hedefi olan zanlı Mehmet Ali Ç'nin torunu Ali Çekiç yaralandı ve hastanede hayatını kaybetti. Torununun yaralandığını gören Mehmet Ali Ç. ve oğullarının ise evlerinin balkonundan polis memuru Mehmet Ali Kuş'a pompalı tüfekle ateş ederek öldürdüğü öne sürüldü. Yaşanan olayın ardından polis memurunu öldüren katil zanlılarını yakalamak için geniş çaplı çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri, baba Mehmet Ali Ç. ile oğulları Hasan, Hüseyin, Orhan ve Mehmet Ç'yi gözaltına aldı. Gözaltına alınan katil zanlıları emniyette tamamlanan işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlıların adliyeye sevki sırasında geniş güvenlik önlemleri alındı.